Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılına ait seçmeli derslerin seçim işlemlerinin on iki Şubat iki bin yirmi dört tarihine kadar yapılması gerektiğini açıklamıştır. Seçmeli dersler öğrencilerin hayata hazırlanması, ilgi ve yeteneklerinin ortaya çıkarılması açısından önemlidir. Seçmeli derslerin seçimi çocuklarımızın ilgi, yetenek ve pedagojik ihtiyaçlarına göre yapılmalıdır. Fakat görüyoruz ki Denizli Milli Eğitim Müdürlüğü öğrencilerin ve velilerin seçmeli ders seçimiyle ilgili tarafsız, özgür bir ortam sağlamaları gerekirken dokuz Şubat Cuma günü sosyal medya hesabından dersimi seçiyorum, dinimi öğreniyorum görselinde Kur'an-ı Kerim, peygamberlerimizin hayatı, temel dini bilgiler, görgü kuralları ve nezaket, kültür ve medeniyetimize yön verenler derslerini işaret ederek okul müdürlüklerine başvurulmasını istemiştir. Bu paylaşım asla kabul edilemez. Milli Eğitim Bakanlığı demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nde bütün itirazlarımıza rağmen zorunlu din dersleri varken bir de seçmeli dersler içerisinde bu dersleri seçme zorunluluğu getirdi. Şimdi de Milli Eğitim Müdürlükleri bu derslerin seçimiyle ilgili yönlendirmelerde bulunarak okul yöneticilerini, öğretmenleri, veli ve öğrencileri etkileyerek bu derslerin seçimini sağlamaya çalışmaktadır. Okullarda en az on öğrencinin aynı dersi seçmesi durumunda okul müdürlüklerinin gerekli planlamayı yaparak bu derslerin okutulmasının sağlanmasını istiyoruz. Öğrenci Veli Derneği olarak zorunlu seçmeli ders uygulamasından derhal vazgeçilerek seçmeli ders şekline dönüştürülmesini talep eder, her türlü haksızlığın, hukuksuzluğun karşısında ve seçmeli derslerin belirlenmesi sürecinde yaşanılan sorunlarda öğrenci ve velilerimizin yanında olmaya devam edeceğimizi tüm kamuoyu ile paylaşmak isteriz.